Evet kardeşler, şimdi hediye kısmına geçtik. Hediyemiz dediğim gibi biz köy adamıyız. Bunlara bilgisayar, tablet yok. Bizde değişik. Birinci olan şu Habeşistan tavuğu. Bu normal şey Habeşistan horozu. Bu normal bir horoz değil. Ben kendim için bunları almıştım. Ama bu çocuklar elhamdülillah gayet güzel bir performans sergiledi. Gördünüz kendiniz. Ben bunu Buğra'ya hediye etmek istiyorum. Buğra'cığım bu senin hediyen. Sen bunu istiyordun zaten. Çünkü kendisi bunu istedi. Mustafa da benim muhabbet kuşumu çok beğenmişti aşağıda. Ben dedim onu da Mustafa'ya hediye edeyim. Yani hak ettiler kardeşlerim. Gördünüz ne kadar ayet, ne kadar hadis, ne kadar sure, ne kadar dua ezberlediler. Bu kardeşlerime bir hoca olarak, bir abi olarak benim onlara hediyemdir. Al oğlum bu muhabbet kuşu da benden sana hediye. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Sevgili kardeşlerim ve kıymetli büyüklerim, bugün on dokuz Ağustos iki bin yirmi iki. Yani yaz Kur'an kursumuz son haftasına girdik. Elhamdülillah biz bu sene çocuklarımızla inşallah güzel faydalı dersler yaptık. Bu sene çocuklarımızın şevkini artırmak için, onların daha iyi hazırlanması için küçük bir ödül koydum. Yani dedim ki çocuklarıma birinci olana güzel bir, bir hediyem var. Ondan sonra ikinci olana güzel bir hediye ödülüm var. Ve elhamdülillah çocuklar gerçekten yaz Kur'an kursunda bu sene ciddi anlamda beni şaşırttılar. Hocam bir çocukları göster. Tabi sadece bunlar değil. Şimdi ikindi namazdan sonra normalde kursumuz dağıldı. Yoksa on beş on altı toplam kayıtlı öğrencim vardı elhamdülillah. Bu iki, bu iki öğrencimiz de e, Buğra, bir de Mustafa, bunlar şimdi ödüllerini alacaklar. Bakın ben size önce dersimin içeriğini söyleyeyim. Ne yaparlarsa ben onlara bir ödül e, takdim edecektim. Onlara dedim ki Elem Tere suresinden Nas suresine kadar ezberlerseniz. Sonra Vel Asr suresi, sonra Peygamber Efendimiz'den kırk tane hadis. Tabi kırk hadis ben sadece onlara otuz tane yazabildim. Maalesef kağıda sığdıramazdık onu. Ondan sonra on dört tane ayet-i kerimenin meali ve sonra İslam'ı bozan şeyler. Yani bir insanı mürtet yapan haller ve sonra namazın kılınışı, namazın rekatları, namazın vakitleri ve bunun haricinde Âmene Resulü huvallahu lezi ayet-el kürsi. Bunları ezberlerseniz ben size hediye vereceğim. Tabi şimdi bu çocuklar köydeki çocuklar. Bizim onlara hediyemiz e, tablet, bilgisayar tarzı olmadı. Biraz sonra göreceksiniz hediyelerimi. Çok inşallah sizin de hoşunuza gidecek kardeşlerim. İsterseniz ben bir hediyeden önce çocukları sizin huzurunuzda bir imtihan edeyim. Bir bakın kardeşlerim. Bir de şunu unutmayalım, Allah rızası için. Bu dersin sonunda, yani bu çekimin sonunda yaz Kur'an kurslarının ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. Bak bu çocuklarımız elhamdülillah şu Mustafa kursa başlarken Bismillahirrahmanirrahim demesini bilmiyordu. Elhamdülillah şu an namazın kılınışını, namazın surelerini, birçok ayet, birçok hadis, birçok adab öğrendik. Buğra kardeşimiz çok gayretli, elhamdülillah çok zeki bir öğrenci. Bir günde otuz tane hadisin mealini ezberledi kardeşlerim. Ne bir, bir iki günde on dört on beş tane uzun ayetin mealini ezberledi. Elhamdülillah. Yani bu yaz Kur'an kursları gerçekten büyük bir nimet. Bakın şimdi bir bakalım ödülü hak etmişler mi? Beraber karar verin kardeşler. Kamera biraz yakın dur. Biraz yakın gel. Şimdi birinci soru, e, bir sana sorayım bir ona sorayım. Öyle yapalım değil mi? Bir Mustafa sorayım.
Evet, evet.
Bir de Buğra sorayım.
Bir de bana.
Talha da sorabilirim, tamam.
Bak, bir de bana.
Şimdi e, Mustafa soru sana. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi hayra vesile olan
Hayra vesile olan onu yapan gibidir.
onu yapan gibidir. Bu bir, tamam, bu bir hadis.
Onu yapan gibidir.
Buğra soru sana. Namazı cemaatle kılmak
Tek namazı cemaatle kılmak tek kılmaktan yirmi yedi kat daha faziletli.
yirmi daha fazladır. Talha soru sana. Cennet annelerin
Cennet annelerin ayaklarının altında.
annelerin ayakları altında. Tamam. Bir daha Mustafa sana. Kişi arkadaşının
Kişi arkadaşın dininin üzeridir.
Peygamber, bunlar hep hadis-i şerifler kardeşlerim. Ben direkt Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu ki değil, sadece metin kısmını ezberletmek istedim bunlara. Şu an güzel gidiyoruz. Bura soru sana. Kim bir kavme benzemeye çalışırsa
Kim bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardandır.
o da onlardandır. Tamam. Mustafa sana. Mümin bir delikten.
Mümin bir delikten iki defa ısırılmaz.
Tamam, soru Talha'ya. Talha peki Peygamber Efendimiz nerede doğdu? Nerede vefat etti? Kaç yaşında peygamber oldu? Kaç yaşında doğdu? Şey kaç yılında doğdu?
Kaç yılında? beş yüz yetmiş bir.
Kaç yılında vefat etti?
Kaç yüz? E, altı yüz on iki.
altı yüz altı yüz otuz iki.
Altı
Tamam. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Talha.
Ba e, Bakara.
En kısa en kısa Kevser suresi.
En kısa Kevser.
Kaç ayet Kur'an-ı Kerim?
Kaç?
altı bin.
altı bin iki yüz otuz altı.
Biraz sesli çocuklar konuşun, kamera duysun.
altı bin iki yüz otuz altı.
altı bin iki yüz otuz altı. Tamam. Soru, soru buraya. Peygamber Efendimiz buyurduğu gibi her insan hata eder.
Her insan hata eder, hata edenlerin en hayırlısı tövbe edenler.
Soru bir daha sana. Kim bildiğiyle amel ederse,
Kim bildiğiyle amel ederse Allah ona bilmediklerini öğretir.
bir daha sana kolaylaştırın.
Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin.
Bir daha sana zarar vermek yoktur.
Zarar vermek yoktur, zarara zararla karşılık... Bir dakika.
Söyle.
Zarara zararla karşılık vermek yoktur.
Tamam. Bir daha sana hiçbiriniz kendisi için istediğini.
Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olmaz.
Aferin. Talha soru sana.
Hı.
E, namaz dinin
Namaz dinin direğidir.
namaz dinin direğidir. Tamam. Soru e, Mustafa'ya. Mümin kardeşinle tartışma.
Mümin kardeşiyle tartışma.
Onun hoşuna
Onun hoşuna gitmeyecek şeyler yap, şakalar yapma.
şakalar yapma.
Ve ona yerine getiremeyeceğin
ve, ve ona get- yerine getiremeyeceğim sözü verme.
sözü verme. Tamam. Burası soru sana. Allah'ın rızası
Allah'ın rızası anne, anne babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi anne babanın öfkesindedir.
insanı helak eden şu yedi şeyden sakının. Onlar neydi Mustafa? Şey Buğra.
İnsanı helak eden yedi şeyden e, sakının.
Helak eden.
Bir, Allah'a şirk koşmak. İki, sihir büyü yapmak. Üç, Allah'ın haram kıldığı cana kıymak. Dört, faiz yemek. Beş, yetim malı yemek. Altı, savaştan kaçmak.
Yedi.
Yedi, suçsuz namuslu bir kadına zina iftirası atmak.
Şimdi karışık soruyorum. Karışık soruyorum. Peki Mustafa, e, Peygamber Efendimiz buyurduğu gibi amellerin Allah'a en sevimli olanı neydi?
Ama Allah'a en sevimli olana kötü kalpli kim az da olsa devamlı olmalıdır.
Hayır. Az da olsa devamlı. Peki sen dünyada bir garip gibi veya bir
Dünyada bir garip gibi veya bir bir yolcu gibi ol.
bir yolcu gibi. Soru sana Buğra, ya sana Mustafa. Bizi aldatan, Talha sen söyle, bizi aldatan.
Bizi aldatan, bizi aldatan bizden değildir.
Peygamber Efendimiz buyurdu ki bizi aldatan bizden değil. Peki Mustafa sana soruyorum.
Bizden değil.
İnsanlara merhamet etmeyene.
İslam'a merhamet etmeyene Allah merhamet etmez.
Peki İslam güzel.
İslam güzel ahlaktır.
Bir Müslüman diktiği ağaçtan, Buğra sen söyle.
Bir Müslüman diktiği ağaçtan veya ekinden insan, hayvan veya kuşların, kuşların yedikleri o Müslüman için birer sadakadır.
Tamam, bir daha sana. Nefsimi elimde bulunduran Allah'a yemin ederim ki,
Nefsimi elimde bulunduran Allah'a yemin ederim ki sizden birisi babasın, babasından, çocuğundan ve bütün insanlardan daha fazla sevmedikçe iman etmiş olmaz.
yani Peygamber diyor ki beni bütün insanlardan daha çok sevmedikçe iman etmiş olmaz. En çok kimi seveceğiz?
Peygamber.
Peygamber Efendimiz insanlar içinden. Peki soru sana Mustafa. Her kim Allah'a bir şey ortak koşarak ölürse
Her kim Allah'a bir şey ortak koşarak ölürse cehenneme girer.
en büyük günah ne peki? Talha sen söyle.
Ee, putları tapmak.
En büyük günah ne? Allah'a şirk koşmak değil mi? Yakılsak da, yıkılsak da bir şey Allah'a şirk koşmuyor. Tamam, şimdi bu kadar yeter. Hemen ayetlere geçiyoruz kardeşlerim. Bir de bakalım ayetlerin mealini nasıl ezberlemişler. İnşallah bu da iyidir çocuklar.
Hoca.
Peki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi yüz onuncu ayette ne buyuruyor? Sen söyle Bora.
Hoca.
Dur oğlum. De ki ben de sizin gibi bir insanım.
De, de ki ben sizin gibi bir insanım ancak bana ilahınız tek bir ilahtır diye vahyolunuyor. Onun, e, onun her kim onun için Rab, Rabbine kavuşmaya arzu eder, e, hayırlı bir iş yapsın, Rabbine yaptığı ibadeti hiçbir ortağa karıştırmasın.
Her kim Aferin. Soru sana Mustafa. Her kim beni anmaktan yüz çevirirse.
Her kim beni anmaktan yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır.
İkindi okunacak birazdan.
Onu, onu cehennem günü haşrederiz.
Olsun. Hayır, ve onu kör olarak haşrederiz.
Onu kör olarak haşrederiz.
Evet. O der ki Rabbim beni niye kör haşrettin? Allah ne der ona?
O diyor ki Allah'ım beni neden kör olarak haşrettin? Oysa ben gören biriydim.
Allah ne der?
Allah der ki sen sen e, doğru diyorsun ama sen biz sana Kuran kitaplarımızı gönderdik, sen bunları unuttun, sen de bugün e, unutuluyorsun.
Ee, Allah
Aferin oğlum, tebrik ederim seni. Peki son bir iki tane soralım, bitirelim inşallah çocuklar. Gayet güzel ezberlemişsiniz elhamdülillah.
Ben birazcık daha hocam.
Peki Mustafa, soru sana. Kullarıma de ki, Allah diyor. Ne söylememizi istiyor? Kullarıma de ki sözün en güzel olanını
Sözün en güzel olanı söylesinler.
söylesinler. Çünkü şeytan aralarını bozar.
Çünkü, çünkü şeytan aralarını bozar.
Tamam. Soru sana e, Buğra. Andolsun sana ve senden öncekilere şöyle vahyolundu.
andolsun sana ve senden öncekilere şöyle, şöyle vahyolundu. Eğer şirk koşacak olursanız amelleriniz boşa çıkacak ve elbette ki hüsrana uğrayanlardan olacaksınız.
Aferin. Bir tane daha sana soruyorum. Sana soruyorum Buğra. Geliyorum oğlum. Peki her kim ahiret kazancını isterse?
Her kim ahiret kazancını isterse onu onu arttırırız. Her kim dünya kazancını isterse ona da ondan veririz. Ama ona ahirette nasip yoktur.
Nasip yok. Peki bir tane daha soruyorum sana oğlum. Ee, şöyle soralım. Her kim Rahman'ın zikrine yüz çevirirse?
Her kim Rahman'ın zikrine yüz çevirirse ona bir şeytan musallat ederiz.
Evet.
Artık o ona arkadaştır.
O ona arkadaştır. Allah muhafaza.
Hocam çıkmış doğramaz.
Tamam oğlum, olsun, olsun tamam. Kardeşlerim gördünüz elhamdülillah. Şimdi başka bir şey sorayım mı size? Sureleri zaten güzelce ezberlediniz. Âmene Resuluhu Allahu lezi. Peki şunlarla e, videoyu bitirelim, hemen ödül kısmına geçelim. İmanı bozan on şeyi ben anlatayım size. Birincisi neydi? Bir insan hangi halde Müslümanken kafir olur? Bir, söyle bakalım.
Allah'ın
Bir, Allah'ın diniyle.
dalga geçmek.
İki, sihir.
İki, sihir yapma.
Kuş çıkmamış ama.
Sihir yapmak. Üç,
Kuş
Sihir yapma.
Peygamberim, Peygamberimizin get, e,
çıkmamış.
peygamberin getirdiği şeylere dalga geçmek.
dalga geçmek.
Dört, Allah'a şirk koşmak.
Allah'a şirk koşma.
Ve bu şekilde on tane anlatmış değil mi çocuklar? İnşallah bunu bir daha anlat, soracağız. Tebrik ederim. Gayet güzel ezberlemişsiniz. İnşallah bir...
Hocam ama ben, sen, siz bana demiştiniz, e, ben bir şey diyecektim.
Söyle oğlum.
E, cehenneme taş atılsın yetmiş yıl sonra iniyor.
Heh. Gel. Talha da ona bir soru sormamı istiyor. Ona soralım. Peki Talha, sen bu sene Kuran kursundan en çok hangi dersinden etkilendin? Söyle bakalım. En çok neden etkilendin?
Cehenneme taş atıyorsun yetmiş yıl sonra iniyor.
O seni çok mu etkiledi? Yani Talha şundan etkilemiş kardeşlerim. Ders boyunca, sene boyunca anlattığım şeylerden. Cehenneme bir taş atılsa yetmiş yıl sonra aşağı düşer. O diyor ki ben bundan etkilendim. Çünkü diyor ki ben şu an bir taş atılsa ben yetmiş yaşından fazla olacağım diyor. Yani çocuk bu sözden etkilenmiş kardeşlerim. Herkes farklı bir şeyden etkilendi. Şimdi ben videoyu uzatmak istemiyorum. Yeteri kadar sorduk kardeşlerim. Son şunu diyeyim. Allah rızası için çocuklarınızı Kuran kurslarına gönderin. Emin olun kardeşler, bakın bunların hafızaları çok kuvvetlidir, çok zekidir. Şimdi öğrenirlerse kıyamet günü anne babalarına yapışmayacaklar. Ama bu çocuklar bunları öğrenmezlerse kıyamet günü sizin yakanıza yapışacaklar. Şimdi ödül kısmına geçelim.
Ve onları inşallah evlerine gönderelim. Evet kardeşler. Tamam koyarız. Evet kardeşler, şimdi hediye kısmına geçtik. Hediyemiz dediğim gibi biz köy adamıyız. Bunlara bilgisayar, tablet yok. Bizde değişik. Birinci olan şu Habeşistan tavuğu. Bu normal şey Habeşistan horozu. Bu normal bir horoz değil. Ben kendim için bunları almıştım. Ama bu çocuklar elhamdülillah gayet güzel bir performans sergiledi. Gördünüz kendiniz. Ben bunu Buğra'ya hediye etmek istiyorum. Buğra'cığım bu senin hediyen. Sen bunu istiyordun zaten. Çünkü kendisi bunu istedi. Mustafa da benim muhabbet kuşumu çok beğenmişti aşağıda. Ben dedim onu da Mustafa'ya hediye edeyim. Yani hak ettiler kardeşlerim. Gördünüz ne kadar ayet, ne kadar hadis, ne kadar sure, ne kadar dua ezberlediler. Bu kardeşlerime bir hoca olarak, bir abi olarak benim onlara hediyemdir. Al oğlum bu muhabbet kuşu da benden sana hediye. Bir, bir tabir vardır. Tüyü kadar hayrını gör. Size tüyü kadar hayrını görün inşallah. Güle güle kullanın. İnşallah seneye görüşürüz. Talha Beşir'e de güzel bir hediye vereceğiz. Ve Ramazan diye bir çocuk vardı, o yetişemedi. O da gayet bunlar gibi akıllı elhamdülillah. Ona da ayrı bir hediye vereceğiz. İnşallah diğerlerine de küçük birer hediye vereceğiz kardeşlerim. Şimdilik hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selametle kalın, hayırla kalın inşallah.